Camilerimiz bir mana ile beytullahtır. Ve en kutsi sırrını bu manada bulur. Cami denince en ciddi anlayış bu yönde olmalı. Allah'ın beyti. Bunu kendimden söylemiyorum. Allah'ın Resulü Hazreti Fahri Risalet sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Mectema'a kavmun fi beytin min buyutillahi teala yetlûne kitaballahi ve yetedarasunehu beynehum illa haffethumul melâike ve gâşiyet bihimur rahme ve nezelet aleyhimus sekîne ve zekerahumullahu fî men indeh. Muhterem Konyalı kardeşlerim, bakınız alemlerin yüce Resulü, Allah'ın tek sevgilisi, beşeriyetin ezelden ebede önderi ve rehberi, sahibil Kur'an, Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri camilerimize nasıl değer veriyor? Bir imanlı kavim, bir Müslüman cemaat, bir müminler topluluğu Allah'ın beyitlerinden bir beyitte diz dize ve omuz omuza gelseler, toplansalar. Muhterem müminler, tabi Kapı Camimiz sekiz aya yakındır, kapalıydı. Bundan sonra cumaları huzurunuzdayız inşallah Teala. Gönül gönüle vereceğiz. El ele verip ruhlarımızı sarmaş dolaş edeceğiz ve alemlerin yüce Rabbine niyazlarımızı inşallah Kapı Camii'nden yükselteceğiz. Diğer camilerde olduğu gibi. Böyle bir kavim Cenab-ı Hakk'ın beyitlerinden bir beyitte Kapı Camii'nde misal toplanırlar. Allah'ın kelamını okurlar ve üzerinde müzakere ederlerse, muhterem müminler, camiler ibadet yeridir. Camiler zikir yeridir. Camiler huzur yeridir. Camiler huşu yeridir. Camiler, ben çok seneler evvel böyle bir camiden bahsettim de hiç unutmam şu sözde söylemiştim. Camiler Allah'a açılan pencerelerdir. Yani bir mümin abdestini alır camiye gelir, iç alemine yumulur, gönül gözüyle Mevla'nın adeta cilvelerini, dalgalanan envar-ı ilahi ve tecelliyat-ı sübhaniyi seyreder. Öyle olunca Resul-i Zişan Efendimizin zayıf hadis olarak kaydediliyor. Büyüklerden bir zatın sözü olarak da söylemiş olalım.
El müminu fil mescid kessemeki fil ma vel münafıku fil mescid kettayri fil kafes. Mümin camiye girdi mi diyor, mümin mescide girdi mi adeta balığın denizdeki hali gibidir. Müslümanlar, camide oturan müminler, iman ehli kullar, gönlünü Mevla'ya kaptıran Müslümanlar, camide bulunduğu müddetle adeta deryada, denizde balığın neşesine sahiptir. Muhterem müminler, onun için camilerin kapısı yirmi dört saat açık olmalı. Derdi olanlar camilere gelip alemlerin yüce Rabbine yirmi dört saatin yirmi dördünde de derdini dökebilmeli, elini arşa bu kutsi mabetlerden açabilmeli. Evet, camilerin adetleri çoğalmalı, camiler daima mamur kalmalı, müminler tarafından imar edilmiş olmalı, kapı camimizde olduğu gibi. Muhterem müminler, bu tamiratta, bu kutsi emekte alın teri olan, mesaisi olan, gayreti olan kardeşlerimi huzurunuzda tebrik ediyorum, tes'id ediyorum, takdir ediyorum. Rabbimiz milyar razı olsun diyorum. Ayrıca bu iş yapılırken şu masrafa katlanan şirket ve kuruluşlar ve yardımı geçen kardeşlerimizden de Cenab-ı Hak razı olsun. Onların ecrini Cenab-ı Hak bire on, bire yedi yüz, bire sonsuz katlayarak lütfetsin inşallah. Teala. Muhterem müminler, bu konuya girmişken şunu söyleyeyim. Konya'mız, Konyalımız, hepinizin alnından öpüyorum. Kıyamet sabahına kadar baki kalacak eserler diktiniz, tesisler yaptınız, camileri daima mamur ettiniz. Cenab-ı Hak sizlerin de ruhunu ve kalbini ömrümüzün sonuna kadar mahşerde de mamur kılsın inşallah. Teala. Muhterem kardeşlerim, gerçi sözün acı tarafı ama onu da söyleyeceğim. Mümin mabette suda balığın olduğu gibi zevk alırken aynı sözün sahibi ilave ediyor. Münafık da camide kuşun kafeste çırpındığı gibi çırpınır. Minareyi gördükçe midesi bulanır, ezanı duydukça rahatsız olur. Şayet camiye girmişse bir an evvel camiden çıkmayı, uzaklaşmayı arzu eder. Ben kardeşlerimle beraber alemlerin yüce Rabbine niyazımı yükseltiyorum. Ya Rabbi bizi bu kutsi muhabbetlerde balığın suda olduğu gibi neşeye kıl inşallah Teala.
Hani Yunus Emre'nin de şöyle bir sözü var muhterem müminler. Balığın canı sudadır suda, ilahi balığı suyundan ayırma diyor ya. Bizi sağ olduğumuz müddetle minarelerin gölgesinden, kubbelerin parıltısından, mabetlerin feyiz ve bereketinden Rabb-i Zülcelal'imiz ayırmasın inşallah Teala. Muhterem müminler, kısa şu hadisi şerifi tamamlayayım. Müminler Allah'ın beyitlerinden bir beyit, mescitlerinden bir mescitte toplanırlar ki Resulullah Allah'ın beyti tabirini kullanıyor dedim. Onun için hadis-i şerifi teberrüken okudum. Ayetler okuyarak manası üzerinde hasbuhal ederler. İlim, marifet, hikmet alışverişinde bulunurlar. Böyle bir mecliste bulunan kimseler şunu bilmeliler. O meclisi Cenab-ı Hakk'ın melekleri kuşatır. Orada olanlara bütün melekler eder. Onların üzerine rahmet ilahi nüzul eder. Onlar kalplerinde sekinet, iman, dolu ve pırıl pırıl tecelli eder. Muhterem Müslümanlar, müjdeyi şöyle tamamlıyor Peygamber Efendimiz. Ehli mescid için Peygamber Efendimiz müjdeyi şöyle tamamlıyor. Ve zekerahumullahu fî men inde. O camide bulunanları nezd-i uluhiyetindeki kutsi meleklerin önünde mekandan münezzeh olarak, ey benim mübarek meleklerim, siz biliniz ki Konya'nın Kapı Camii'nde toplanan o kullarım var ya, onların geçmiş bütün günahlarını affettim. Kendilerine sonsuz rahmetimle merhamet ettim. Dünya ve ahiret saadetini onlara vaat ediyorum buyuruyor Halik-i Zülcelal'imiz. Muhterem Müslümanlar, bu neşeli günümüzde bu bir hoca bahşişi değil, Allah Resulü'nün bizatihi müjdesi elhamdülillahi Teala. Onun için ben huzurunuzda şu duayı yükseltiyorum. Ya Rabbi, neslimizden gelenleri kıyamet sabahına kadar ehli mescit kıl, ehli ibadet kıl, ehli ilim kıl, ehli hikmet kıl, ehli marifet kıl. Sulbümüzden din düşmanı, hakikat düşmanı, Kur'an yoksunu, ilhamsız insanlar getirme Allah'ım diye dua ediyorum.